Çok değerli süper güç takipçileri, yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ilk ünitesinde kullanılacak dört buhar jeneratörün üretimi tamamlandı. Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu'nun mühendislik bölümü yaptığı açıklamaya göre Akkuyu N G S'nin ilk ünitesinde kullanılmak üzere üretilen buhar jeneratörleriyle santral inşaatında önemli bir aşama daha sona erdi. Gerekli test ve kontrollerin yapıldığı buhar jeneratörleri üzerinde kalite uzmanları tarafından her bir ürün için toplamda dört yüz on beş kontrol operasyonu gerçekleştirildi. Her birinin çapı dört metreden fazla, uzunluğu ise yaklaşık on beş metre. Ağırlığı ise üç yüz kırk ton olan jeneratörlerin üretim ve kontrol aşaması yaklaşık iki yıl sürdü. Toplam dört bin sekiz yüz megawatt kurulu güce sahip dört reaktörden oluşacak santralin ilk ünitesinin iki bin yirmi üç yılında devreye alınması hedefleniyor.